Bu gördüğünüz çıta bas balkon. Bunun kalınlığı, şekli, ölçüsü bizi sesi belirliyor. Buradaki direnci, kapaktaki basıncı bu karşılıyor. Kumpas vasıtasıyla bu şekilde 3 milimetreden 2 milimetreye kadar bir ölçülendirme var. Burayı 2'ye kadar indireceğiz yontarak.
Kenar kısmı.
Tabii. Bu orta bölgeyi de 3'e kadar indireceğiz. Şu anda orta bölge 4 milimetre. Burası 2 milim. 2 milimin biraz da altına indiriyoruz Türk müziği tonlarında. Batı'da 2.2'ye kadar da çıkarıyoruz. Tekrarından yapıştırılıyor ve aynı yerlerine tekrarından. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Çalgı Yapım bölümü okudum. Cafer Açın hocamızın öğrencisiyim, rahmetli. Onun kurduğu bir bölümdür. Türkiye'de bu işi akademiye taşıyan insandır. Onun sayesinde akademik eğitim de aldık ve sonra akademik ortamda çalışma şansımız oldu. İlk önce Niğde Üniversitesi'de 8 yıl bir çalışmam oldu lüthiyelik olarak ve öğretim görevlisi olarak. Sonra 19 Mayıs Üniversitesi Devlet Konservatuarı'na geldim. Şu anda devam ediyorum görevime. Aynı zamanda da boş zamanlarımda akşamları işte kendi atölyemde mesleğimi icra ediyorum. Enstrüman üretmeye çalışıyorum.
Hikayemiz çocukluktan başlıyor. Yani kendimi bildim bileli bu tarz bir atölyede yaşadım. İşte 7 yaşından itibaren bağlama çalma hevesim oldu. Onu öğrendim. Sonra işte 12-13 yaşlarında ortaokul zamanları işte atölye, babamın atölyesine gidip gelmeye başladım. Babam aynı zamanda Bafra Belediyesi'nde memurdu. O gelene kadar atölye çalışmalarını kendi başıma yapıyordum. İşte oyuncak saz yapmaktan başladık diyelim. Sonra küçük sazlar, sonra büyüklere doğru bir yolculuk devam ediyor.